Evet dostlar, herkese selamlar. Borsadan hisse haberlerimiz devam etmekte. Bugün itibariyle en fazla açığa satış yapılan hisseleri izleyeceğiz arkadaşlar beraber. 1. ayın 2'si 2023 tarihi itibariyle. Borsagündem.com'un haberi arkadaşlar bu. Borsada 16 milyarlık açığa satış ve 135.5 milyarlık hacim gerçekleşti arkadaşlar bugün itibariyle. Bu borsadaki bugüne kadar yapılmış en yüksek hacim olarak kayıtlara geçti. 2023 yılı tarihiyle ilk gün olarak. Birinci sırada Ereğli var arkadaşlar. Günü en düşük 41.44, en yüksek 43.28 seviyelerini gördü arkadaşlar. Satış hacmi ise 2 milyar 80 milyon lira oldu. İkinci şirket Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 8.81 en düşük seviyesi, en yüksek seviyesi de 9.59. Toplamda da 1 milyar 225 milyon lira açığa satış işlemi gerçekleşti arkadaşlar. Üçüncü şirketimiz Türk Hava Yolları. Bugün en düşük seviyesi 142.30, en yüksek seviyesi 147 civarlarındaydı arkadaşlar. 1 milyar 93 milyon işlem hacmi gerçekleşti arkadaşlar. Açığa satış. Dördüncü sıradaki Petkim, 5. sıradaki Yapı Kredi, 6'da Aselsan, 7'de Tüpraş, 8'de Doğan Holding, 9'da Turkcell, 10'da Şişecam var arkadaşlar. Burada tabloda birlikte inceleyelim. 10'dan geriye doğru gitmiş burada da arkadaşlar. Şişecam 698 milyon, Turkcell 720 milyon, Doğan Holding 759 milyon, Tüpraş 761 milyon, Aselsan 794 milyon, Yapı Kredi 853 milyon, Petkim 980 milyon, Türk Hava Yolları 1 milyar 93 milyon, Emlak Konut 1 milyar 225 milyon, Ereğli Demir Çelik 2 milyar 80 milyon. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni yapın, yorum yapın, bildirim zillerini açınız lütfen. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.